Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte global bir Luo Yi'yi inceleyip analiz edeceğiz. Sonrasında da her zamanki gibi biz oynayacağız biliyorsunuz ki arkadaşlar. Luo Yi'yi ben nasıl oynayacağım onu düşünüyorum da <laughs> sıkıntı biraz. Pasifini alacaklar mı onun? Çarptıramadı, alamadılar. Luo Yi şu an en güçlü ve en kanser büyücü arkadaşlar, net. Ya bence Luo Yi kadar güçlü bir büyücü şu an bilmiyorum. Bütün büyücüler güçlü ama Luo Yi'nin o takım savaşlarındaki etkisi, Luo Yi'nin kanserliği, ya ikinci yetenek artı birinci yetenekle tek atabiliyor. Öyle bir gücü var. Güzel, Nana'nın pasifini aldılar. Bu gücü bugün sizlere elimden geldiğince anlatıp sonra da <laughs> kendimiz uygulamaya çalışacağız. Şöyle kalplerimizi atalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar video eğer hoşunuza gidiyorsa iki saniyenizi ayırıp like atarsanız gerçekten çok güzel olur. Çünkü attığınız like'lar bizi önerilenleri çıkartıyor. Şimdiden like atan, yorum yapan, abone olan herkese çok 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 teşekkürler diyorum. Sağ olun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ikinci yetenekle birinci yeteneği hep farklı tutuyorlar derken arda arda iki kere çarptırdı oraya. İkinci ve birinci yetenek sürekli farklı renkte olmak zorunda, yoksa kazanamazsınız. Buraya çok güzel bir baskın geldi, yetişecek mi derken niye vurmadı? Orada internete gitmiş olabilir mi diye düşünüyorum. Çok güzel, buradan Tigreal'ı kesmeyi başardı. Oyunun başındaki hasarını görüyorsunuz. Hiç korkmuyor arkadaşlar. Nana diye geldi. Buradan Tigreal'ı kesti ve şu an gidiyor derken bir vuruş daha, düz vuruş daha atarsa keser. Güzel terse bir fiske. Orada çok tehlikeliydi. Hayabusa killini alabilirdi, ölebilirdi de. Bu arada size çok önemli bir haber vereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ikinci kanalım var. yirmi iki bin abone mi? yirmi üç abone mi? Öyle bir şey. Wild Rift videoları çekiyorum oraya. Ama e, şimdi söyleyemeyeceğim birkaç görüşme falan filan var. Ondan sonra arkadaşlar Ekim'de o kanala vlog çekmeye başlayacağım. yüzde seksen ihtimalle, haberiniz olsun. Böyle normal kendim gözükeceğim, kamera gözükeceğim. Ünlü tanıdığınız kişilerle vloglar çekebilirim. Ya vloglar kesin de ünlülerle de gelecek, haberiniz olsun. O yüzden o kanalı kesinlikle takip alın. Hem yoruma hem açıklama kısmına koyarım ikinci kanal diye. Bundan sonra o kanala Ekim'den sonra büyük ihtimal vloglar gelecek, haberiniz ola. Derken bakalım nasıl hasar verecek. Çok güzel, saniyesinde hızlı hızlı kullandı ve Hayabusa'nın yarı canını almayı başardı. Kediyi de yedi. Orada kestim bakalım. Bekletiyor. Kufra çalmadı Luo Yi'ye salabilmek için. Çapraz çapraz kullanıyor gördüğünüz gibi yeteneği. Yani Luo Yi'yi iyi oynayanlardan arkadaşlar çok sinir kapıyorum. Çünkü harbi çok fazla iş yapıyorlar. Luo Yi'den bir ulti geldi. Yine tersi ulti geliyor ve çalılara atıyoruz arkadaşlar ultileri. Çalılara atınca karşı takım görmüyor. Esmer geliyor ya kanka. Kanka Esmer'i gör. Kanka Esmer base atıyor.
Aa, birinci yeteneği. Oo, birinci yeteneği tutturamadı. O ortaya çekecekti. Kufra sonra onu tutacaktı ama istedikleri gibi yapamadılar. Olabilir arkadaşlar, el kayması olur yani. Tutturamaya da bilir. Yani global bir diye illa her şeyi tutturacak diye bir zorunluluk yok. Esmer de geldi. Burada güzel bir takım savaşı görebiliriz bu arada. İlk item ne çıkıyor lan bu? Yukarı gidecek mi diye bakıyorum ama Hayabusa'yı bekliyor arkadaşlar. Tam bir suikastçı gibi oynuyor. Böyle çalda bekliyor. Gelenlere yapıştırıyor derken orada kill alındı ama asist falan alamadık. Şimdi Esmer'e doğru gidiyor. Bakalım Esmer'i direkt aşağı çekecek mi? Esmer'i merkeze çekti. Balmont da gelmiş. Balmont ulti atarsa kesti onu artık. Bir tane daha. Burada dedi ki ben Balmont'da değil Luoyi'ye ölmek istiyorum dedi. Şimdi büyücü itemlerini çok bilmediğim için ne çıktığını da arkadaşlar şey yapamıyorum. <laughs> Kestiremiyorum. Ne çıkıyordu bunda şey eh, akıllı asa. Tam vallahi diyecektim akıllı asa diye. Çünkü büyücülerin metası zaten akıllı asa, adalet kılıcı, kutsal kristal. Yine Hayabusa'yı rahatsız ediyor ama hiç korkmuyor. Ben nasıl korkmuyor anlamıyorum. Çünkü yani ulti attan Hayabusa ölür Luoyi. Çaprazdan vurmaya çalışıyor. Çaprazdan vurdu da burada ulti yiyecek ama. Kendini hemen ikinci yeteneğin ortasına fiske attı. Çıktığı an hasar yeme- yemesi için Hayabusa'nın. Güzel akıl oyunları Tigreal'da ortaya çekip kestirmeyi başarıyor. Muhteşem bir kahraman. Ama takımınızdaki kişi böyle oynuyorsa muhteşem. Yoksa tam tersi arkadaşlar. Tam bir kanser kahraman. Uf, Hayabusa'ya ne güzel oynadı. Ben diyorum niye korkmuyor yani. Korkmuyor, yapıyorlar bir şekilde ya. Go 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 go. Buradan taktikleri kapıp bizim bol bol oynamamız lazım. Ben de böyle vurmak istiyorum. Benim Luoyi bu kadar vurmuyor ya. Vallahi benim Luoyi bu kadar vurmuyor. Yine çok terse bir ulti. Burada tek başına şu an. Fiskesi de yok ama kendine o kadar güveniyor ki arkadaşlar. Derken Hayabusa'ya öyle bir hasar verdi ki. Buradan Hayabusa'yı nasıl kestin sen kardeşim? Sen ne yapıyorsun? Gerçekten ben böyle bir Luoyi oynayan görmedim ya. Hakkını veriyor gerçekten. Yani beş beşçi değil. Arkadaşlar global bir Claude'u çekecektim. Bir girdim. Canlı yayında bile beş beş yapıyorlar yani. Çok enteresan. Çapraz çapraz çarptırıyor bu arada birinci yeteneği. Orada takım arkadaşları devamını getirdi. Şu an sırtladı götürüyor. on bire sıfır temiz bir oyun geçiriyorlar.
Luo'yu harbi bayağı sırtladı ya. Oyunun başına o götürdü. Derken takım burada sattı sağ olsunlar. Luo'yu bir tane daha vur ona. Çok güzelsin. Buradan kalkanını da alıp yapıştırıyor. Takım savaşlarında bu kahramandan korkacaksınız. Sizi birbirine çarptırıyor, ortaya çekiyor derken uzaklardan Nana'nın pasifini çok güzel aldı. Ama hiç korkmuyor ya. Sıfır korkuyla oynuyor. Orada bir kill daha aldı ama Fiske bu sefer ters tarafa gidiyor. Louis shutdown'u burada yedi. Hem de Hayabusa'yı öldü. Karşı takım Poveus aldığı için Esmer'i de almış. Büyük ihtimal aynı anda kilitlediler Poveus ve Esmer'i. Çünkü Poveus'u gördükleri an karşı takım biliyor Esmer kilitleyeceğini. İkisini birden almışlar. beş K farm var arkadaşlar. Karşıya göre farmı çok güzel ama tabii ki Beatrix'i, Balmond'u, Roger'ı geçmesini düşünemeyiz. Büyücüler belli bir süre sonra farmda geride kalıyorlar. Evet, kill'i çok fazla oluyor. Mesela Selena da aynı şekilde. İkinci itemde dediğim gibi kutsal kristal gelmiş. Bu mana veren, bu mana itemlerini biz de yapacağız böyle arkadaşlar.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu sefer gidemedi. O kadar da değil yani. Burayı ittirsin, bir hasarını görelim bakalım. Loi'nin hasarı ne kadarmış. Orada yine Kufra Esmer'i tuttu ve saniyesinde hiç ettiler. Bakalım burada çok bastırdılar ama arkadaşlar bu arkadaşlar iki bin puan, üç bin puan, dört bin puanlı insanlar, maçların nereden döneceği hiç belli olmuyor. Yani ben kazandım bitti dediğiniz anda yenilebiliyorsunuz. Çok farklı şeyler olabiliyor. Oradan bir kill daha geldi. Bakalım burada bir zorlama görebiliriz sanki. Yok, geri vazgeçtiler. Kule altı yapmamaları lazım. Karşının pikler de kötü değil. Tigreal falan hepsini çok rahat tutabilir orada. Hayabusa da aşağıda kasılıyor ama ulti ile oraya gideceğini düşünüyorum. Evet, aynen öyle. Bakalım yine bir Hayabusa versus Loi bir ve bir atacaklar ama bu sefer sanki daha kovalıyor ya. Oğlum korkman lazım. Çıkman lazım. Tam takım arkadaşları geldi. Base attırmamaya çalışıyormuş girmekten daha çok. Ortaya doğru da çekti zaten. Yarı cana düşürdü şu an Hayabusa'yı.
Ha, buradan çıkmayı başardı. Sanki burayı biraz korkak oynadı değil mi? Bana öyle geldi. Bir tane mana itemini sattı. Bakalım ultisini beş saniye kullanacak mı? Yine değişik bir yerlere ulti görebiliriz.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ultiye bastı ama kullanmak istemedi. Agresif bir fiske, fiskeyi kullandığı için orada Poveus ultisini kullandı ama ne yazık ki ölümden kaçamadı. Ve yine çapraz bir şekilde açtı ama kule bu sefer Loi'de kaldı. Kule niye Loi'ye vurdu anlamadım ben. Ama buradan yine takım arkadaşlarına asistlerini yaptırdı. O Roger ne yapıyor? Roger da şu an metada çok güçlü bir yeri olduğu için. Arkadaşlar sadece kurda dönüşüp düz vuruş atıyor gördüğünüz gibi. Meta böyle bir şey ya. Loi'miz base'ini atıyor şu an, cidden güzel bir oyun çıkartıyor. Bu Loi'yi izlemek bayağı zevkli ve öğretici yani. Korkmadan oynuyor. Biz de korkmadan oynar mıyız bilmiyorum. Korka korka oynarız ama. Ben de böyle hasar vermek istiyorum ya. Benim Loi'yi gerçekten vurmuyor. En son bir çok istemiştiniz. Loi'yi videosu çekmiştim. Adalet kılıcı geldi bu arada. Söylediğim üç item çıktı arkadaşlar. Büyücülerin metası bu üç item zaten. Artık oyunu bitirmek istiyorlar. Roger da oradan Lord alıyor ama. Bakalım burada neler dönecek. Burada beş ve dört görüyoruz. Hayabusa'ya tek attı neredeyse ya. Böyle bir hasar olamaz. Güzel. Lord'la birlikte büyük ihtimal burada oyunu bitirecekler arkadaşlar. dört kişi oyaladı. Base'den çıkartmadı. Ormancı da tek başına gidip Lord'u hiç etti. İkinci yetenek artı birinci yeteneği şey ya. Çok rahat yani. Yarı candan fazla alıyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bir tane daha vursa öldü. Şu an biraz dışarıdan oynuyor. Sebebini anlamadım. Evet, Lord'la birlikte büyük ihtimal bitecek. Tam orası Loi'ye göre hepsine muazzam bir hasar verdi. Burada asistlerini alıyor. Kill'den çok asisti var arkadaşlar. Normal. Normal bir durum bu. Nice be Loi'yi. Umarım biz de böyle oynayabiliriz. O attığı manyak sayesinde M V P'liği aldı. Ama Loi'yi de çok güzel bir oyun çıkarttı arkadaşlar. Takımdaki zaten en fazla hasarı veren yüzde yirmi dokuzla Loi'yi. Sizi hiç bekletmiyorum. Bu arada şeyi söyledim mi arkadaşlar? Ekrem tatilde olduğu için gelemiyor. İkinci maça da tek başıma geçeceğim. Haberiniz olsun. Ben ikinci maça geçiyorum. Siz orada like'ınızı falan filan atın. Geçtik bakalım.
Evet, kendi maçımızdayız arkadaşlar. Lanet olsun ki altı maçtır Luo'yu çekmeye çalışıyorum. Bu da son deneyişim. Eğer bunda da takım aynı boku yerse Luo'yu çekersem şerefsizim. Bunu da çok net söyleyeyim size. Çünkü yani altı maçtır kaybeden takımın M V P'si altın. İyi oynayıp da takımın leş gibi oynamasından bıktım. Harbi bıktım. Yani tek başına da taşınmıyor Luo ile. A D bir şampiyon olsa, elimde Roger olsa, ne bileyim Balmont olsa, yok Lord alırım. Lane ittiririm, kazanırım da. Luo ile takımın oynamayınca kazanamıyorsun. Bu kadar. Tek atıyorum da bir tane düz vuruş atar. Neyse arkadaşlar, çok tiltim. Şu maçımıza odaklanalım, fokuslanalım. Şunu çekip çıkıp şey olup gideyim. S olup gideyim ben.
Saniye sonra savaş
Çünkü yani altı maç az değil arkadaşlar. Boğazım ağrıdı. Sesim gitti. Yemin ediyorum sesim gitti. Matilda var. Angel var. Sıkıntı ya. Yuzong, Balmont, Roger. Hepsi üzerime zıplayıp tek atabilecek şampiyonlar.
kukla gibi elimdesin.
Buff'ı çekebilseydi daha iyiydi ya.
Bir şeye değmese de canını alacağım. Geri çekil. Kadya Vadisi çok yakında bizim olacak.
Roger'ı rahatsız etmek istedim de. Angela çalıda pusudaymış.
Kukla gibi elimdesin.
Mecburen bir base'imizi atıyoruz hemen. Koridoru ittirdik. Olabildiğince Roger, Roger'ı geri düşürmeye çalışacağız. Ayakkabıyı çıkalım. Ayakkabıdan sonra direkt akıllı asa, kutsal kristal. Araya bir kar sopası eklerim daha rahat kaçabilmek için. Sonra da bir adalet kılıcı. En son Efe'yi çektim vallahi, o da Ghost oynuyor. Main'i Ghost zaten.
Kadya Vadisi çok yakında bizim olacak.
Hop. En azından ulti falan atar arkadaşlar. Öyle güzel ulti atıyorum ki yani bir kişi gelse şey yapacağız böyle.
Kukla gibi
Takım savaşını net kazanacağız. Pozisyonları yok. Ama işte. Kanka daha ne kadar baitleyeyim, canını yediğim. At ultini de keselim. Heh.
Çekil.
Güzel. Nice, bak orada bekleyecek, baitleyeceğim, keseceğiz. Bu kadar basit. Hemen şuraları ittirelim. dört level olalım. dört level'da baskınlarımız bayağı iyi oluyor. Gördüm Roger geldiğini.
Boşluktan
Hmm, bir de Roger Angela değil mi? Çekme kanka, kesemeyiz ki.
geleceğe
Kesemem yani şu an. Hop. Şu an ben koridor ittiririm abi, o kadar.
sonumuz geldi.
Tamam. Güzel. Şimdiden yarı can vuruyoruz ya. Kahramanın bu kombosu zaten en güçlü, zaten tek güçlü yanımız o kombomuz da. Ama ultimiz falan da güçlü. Şimdi bir şeye gideriz. Üste giderim. Yo, aşağıda ama turtle var. Helal Hayabusa, aferin lan sana. Gel Franco gel.
Vadisi çok yakında bizim olacak.
Vurdum ortaya la. Kesin.
Artık sonunuz geldi.
Çok güzel hasar çıkartıyoruz da.
Takım arkadaşın katledildi.
Matilda tek at. Geldik kanka, saldır. Benim şunlar da ters renkte. Çok güzel. İşte yani böyle takım savaşlarında toplatırız arkadaşlar.
Değmese de canını alacak.
Efe sen alamaz mısın la? Çok güzel. Turtle da aldık. Tamam, o pasif açtı geri. Çok güzel. Bunlar ters renge dönecek. Helal. Vallahi fiske atmayı düşünüyordum. Güzel oldu. Cyclops kesti.
Bizi kimse durduramaz.
Şansıma ya. Daha kovalayacak kanka gerçekten. Gel Cyclops gel. Şunun içine gir yoksa bizi orada kesecekler. Hemen base'imizi atalım. beş asist de oynuyoruz. Louis'de zaten arkadaşlar asistimiz çok fazla oluyor ya. Kill'e oranla asist. Cyclops gel dedim kanka. Toplanını da attım sana gel diye. Kuleyi açacağım arkadaşlar. Tilt olmayın. Güzel. Helal Franco. Şunu açayım da arkadaşlar tilt olmayın. Hop tamam. İyi, ben bir de bu maçta tiltim. Ya altı maçın üstüne daha bu maçta tiltim. Niye biliyor musunuz? Bu kim? Franco mu? Aynen Franco. Dakika altıda sur veririz. Şöyle pikleri var. Böyle pikleri var. Yani dinliyorum. Normalde arkadaşlar ses açan arkadaşlarla açıp konuşuyorum. Açtım dinliyorum bunları. Hiç daha konuşmadım. Dakika altıda sur veririz. Böyle yaparız. Yani daha maç oynanmadan kazanılmaz ya. Kayıp da edilmez oynanmadan.
Görmediniz. Kuleniz yıkıldı.
Gelin abi, Balmond'u kapatın. Franco çekebilir.
Yalnızlıktan değil, boşluktan.
Tamam. Olsun. Red'ini bozduk. Ah kanka, ulti atsan keserdik onu.
Kadya Vadisi çok yakında bizim olacak. Düşman katledildi.
Helal haya. Sattı o da. Tertemiz. O da sattı. Mis. Mis mis mis.
Geleceğe
Şurayı bir ittirelim mi? Mid'in kulesini açmak çok önemli.
yıkıldı.
Hmm, güzel denedi.
Kadya Vadisi çok yakında bizim olacak.
Alın Turtle'ı.
Takımın bir kule yıktı.
Çektin mi lan Franco?
Herkes kendi
Çak ulti, çak ona ulti.
takımın kuleniz saldırı altında. Düşman kayıp.
Haha. İçinden geçtik lan. Arda arda yapıştırdık. Helal Franco.
Vadisi çok düşman katledildi.
Çektin onu da. Helal. Fiskemi atabilirdim de yine atmadım arkadaşlar. Kill'den daha önemli diye düşündüm.
Seri katil. Toplan. Geri çekil.
Tamam, nice.
Düşman kayıp.
Fiske'yi uzaklaşmak için attım ya şeyden.
Ulti hazır değil. Bizi kimse durduramaz.
Ee, yakın durduğumda birinci yeteneğin hasarını da yiyorum. Uzak durunca yemiyorum ya. Belki onun range'inden çıkabilirim diye attım. Nice hocam. Bak tiltliğim geçti üzerimden valla. Allah'a şükür. Yani yenilsek de olur arkadaşlar. Mücadele edelim. Takım oynasın, yenilsek de olur. Valla ben yenme gibi bir şeyim yok biliyorsunuz, böyle her maç yeneceğim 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 diye. Biz oynayalım da güzel maç çıksın da yenilsek de olur.
Herkes kendiyle yüzleşmeli.
Hmm. Ah be, çekseydi var ya öyle tilt olurlardı ki. Kanka içinde Angela da var, biraz sanki sıkıntı yaşarız gibi.
Kana susamış. Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Çektin Angela'yı. Ulti at.
Seri katil. Kuleniz yıkıldı.
Bak gördün mü Franco? Böyle böyle kazanacağız inşallah kankam. Oh be, sonunda ultime binen bir takım arkadaşım var yani. Girmiyorlar ultiye, yemin ediyorum girmiyorlar. Öldü o da.
Takım arkadaşın katledildi.
Ultin yok değil mi lan? Vallahi beni kesecek neredeyse. Base'e atalım. Nice. Hayabusa çok güzel kasmış. Bizim Ghost da iyi. Tet. Kestiniz onu. Helal sana aslanım. Main'i zaten. Şunu da aldık. Kar sopası arkadaşlar. Bir adalet kılıcı alacağım normalde full tek atmak için de. Kar sopasını alalım, ne olur ne olmaz. Ölmek istemiyorum. Büyük ihtimal base atıyor. Evet. Sana o base'i attırmam. Şu birinci yetenek, ikinci yetenek kombosunu yaptığımız an rakip var ya yarı can kesin ya, en kötü yarı can. Şunu bir ters renge çevirelim. Dur kankam, ben onu ortaya çekeceğim. Ölmesen base at. Tamam güzel ama ölme ölme ölme, güzel. Güzel abi. Onu alayım mı lan? Base atalım. Akdeniz görünce dayanamıyorum. Canını kurtardım kanka. Canına karşılık Akdeniz. Bence güzel bir anlaşma. Bakın vallahi video çekemeye çekemeye Luo'yu oynamayı öğrendim. Yemin ediyorum bak. altı maç oynayınca. Go go go.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben de geliyorum. Kesiniz onu, asistim var nasıl olsa. Kovalamama gerek yok. Aa, kesemedik lan. Vurdum onu yine. Nice. Çekti kral, helal. Ortaya vuracağım. Nice o. Ters renkte olsa yine saldırırım da kanka. Bye bye Matilda. Şunların mavisini çalabilsem ne güzel olur ya. Çık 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 çık. Şuradan base'i basalım, ultiyle geliriz geri. Kar sopası bitince arkadaşlar ultiyi basıyoruz. Kar sopası atıyoruz, sonra ultiyle beraber gidiyoruz. Rakip bize vuramıyor. Çok güzel oluyor. Luo Yi'nin güzel bir özelliği. Hemen geliyorum. Oğlum vallahi sesim gitti. <clears throat> Ulti atmama gerek yok. Geldik zaten. Dur seni kurtaracağım kanka diyecektim, kurtaramadım kanka. İşte kar sopam olsa buradan kaçmıştım mesela. Hepsinde asistim var ya. Canlarını azalttık. Ah, kar sopası orada bitmiş olsaydı. Güzel. Temiz. Çünkü fiskeyi attım dedim, hem belki kurtarırım hem de arkadaşlar toplu takım savaşlarında pat diye böyle birinci yetenek hepsine sekiyor ya. Altlarına ikinci yeteneği açıyorum zaten, deli gibi yarı canları gidiyor. Aynı şey oldu. dört kişi Roger hariç hepsinde asistimiz vardı. Geri çekin kanka, ölmeyin de. Nice. Nice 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 nice. Oh be. Vallahi oh be. Yoruldum lan. <clears throat> Arkadaşlar. O yüzde yirmi dört. Hayabusa'dan sonra en fazla biz vurmuşuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Vallahi altıncı maç mı yedinci maç mı ne? <clears throat> Video eğer hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Instagram'da da takip edin, linki açıklama kısmında var. Hepinizi öptüm. Görüşürüz. Bay bay.